Gerçeğe benzetilen unsurlarla ideal unsurların karışımı fiziksel güzelliğe ve sanatçıların zihinsel hünerlerine hayranlık duyan Yunanlıların hoşuna gitmişti. Gerçek modellerin birebir yansıtılmasıyla oluşan yaklaşımda geçmişte ulaşılamayan başarılara ulaşıldı. Myron'un yaklaşık milattan önce dört yüz elli yıllarında yaptığı disk atan atlet heykeli hareket halindeki beden tasvirinin tatmin edici bir örneğidir. Eserin aslı ortadan kaybolmuş olsa da bazı eski Roma reprodüksiyonları günümüze kadar ulaşmıştı. Heykelin bu kopyası ağır bir diski fırlatmak üzere harekete geçmekte olan genç bir atleti gösteriyor. Disk atıcılarının fiziksel görünüşleri hiçbir kas grubunun aşırı gelişmiş olmamasının ortaya çıkardığı orantısal uyum nedeniyle büyük hayranlık uyandırmaktaydı. Kasların gerilmemiş olmasına rağmen ve disk atmak için en iyi pozisyonda olup olmamasından bağımsız olarak gördüğümüz bu figürün ifadesi etkileyici, gerçekçiliğin verdiği kusursuzluğu taşımaktadır. Yunanlar dikkatlerini insana, akla ve doğaya çevirmişlerdi. Bu ilgileri sanatlarında da açıkça görülmektedir. İnsana ve çevrelerindeki doğaya duydukları hayranlık dolu merak kendini gerçekçiliğin detaylı incelemesinde göstermektedir. Öte yandan güzelliğe de tutkuyla bağlıydılar. Bu yüzden gördüklerini idealize ettiler. Klasik Yunan sanatını şekillendiren doğalcılığın ve idealizmin bu karışımıdır. Milattan önce dört yüz seksen yılında Perslere karşı kazanılan zaferi takip eden ilk otuz yıl boyunca dağılan şehir devletleri arasında yeni bir siyasi birlik oluştu. Barışçıl ortam, hissedilen güç ve özgüven canlanan yeni sanatsal akıma da yansıdı. Yaratıcı nesiller yetiştirmiş olan Yunanlar bu dönemde çok daha üretken oldular. Mısırlıların aksine Yunan sanatçılar öbür dünya yerine yaşadıkları dünyaya odaklandılar. Zihinsel gelişime duyulan hayranlığın bedensel hünerlerdeki yansıması kendini ilk kez milattan önce yedi yüz yetmiş altı yılında kayıtlara geçen Olimpiyat oyunlarında gösterdi. Zihin ve bedenin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi yaygın bir amaç haline geldi. Böylelikle bu popüler arzuların bir karşılığı olarak sanatçılar kusursuz figürler ve çevre tasvirleri üzerinde çalıştılar. Tanrıların ideal insanları andıran varlıklarına duydukları inanç, güzelliğin ve kusursuzluğun yüceltilmesinin sebeplerinden biriydi. Dini ve kamusal yapıların süslenmesi için üretilen eserler sayesinde Atina'da yaratıcılıkta patlama yaşandı. Yapılar mitolojik hikayeleri, kahramanları, tanrı ve tanrıçaları içeren kabartmalar, duvar resimleri ve heykellerle süslendi. Figürler gençlik ve enerji dolu, gövdeler orantılı ve düzgün, uzuvlar ince ve kaslıydı.
Sanatsal fikirler çığır açıcıydı. Daha önce bütün kültürlerin sanatında o ya da bu şekilde bir üsluplaştırma ya da basitleştirme göze çarpıyordu. Sanatçılar ilk defa bu dönemde konularının öznelerini yakından incelediler ve gerçeğe benzer şekilde görünmeleri için ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Kısalma dediğimiz rakursi tekniği ve doku özellikleri gibi gerçekçi unsurlar ilk defa görülüyordu. Sanatçılar hayatı gördükleri gibi tasvir edebilmek için ayrıntıları hassaslıkla işliyorlardı. Ne kadar zarar görmüş olursa olsunlar bu dönemin eserlerinde sanatçıların teknik ustalıkları ve ayrıntılı gözlem yetenekleri hala görülebilmektedir. Bu özellikler daha sonra mükemmelliği yakalayabilmek için geliştirildi. Eski Roma reprodüksiyonlarının aksine bu resimlerin birçoğu tahta üzerine yapılmalarından dolayı iklim etkileri yüzünden günümüze ulaşamamıştır. Heykellerin üzerindeki canlı renkler genellikle aşınmış olsa da o zamanlarda daha önce buna benzer hiçbir şey görmemiş olan sıradan vatandaşlar için bu gerçek imgeler olağanüstü şaşırtıcılıkta olmalıydı. Tarihte ilk kez bazı sanatçıların isimleri imzasız eserler üreten zanaatkar yığının arasından sıyrılmaya başladı. Özellikle üç sanatçının klasik Yunan tarzını ve ölümlerinden sonra etkileri uzun zaman devam eden ekollerin sanatsal geleneklerini başlattığına inanılmaktadır. Eletre'de doğan Myron, milattan önce dört yüz seksen ve dört yüz kırk yılları arasında eserler vermişti. Tanrıların ve kahramanların gerçek gibi heykellerini yapmıştı. Ama asıl ününü güçlü dinamik pozlardaki atlet heykelleriyle kazanmıştı. Fidias, milattan önce beş yüz ila dört yüz otuz iki yılları arasında Pers zaferinden sonra Atina'yı süslemeye başlayan klasik Grek heykeltıraşlarının en büyüklerinden birisiydi. Kamusal alandaki eserlerin denetmeni olarak şehir için başlıca heykeller ona sipariş edilmişti. Birçok uğraşının yanında Parthenon'un yapımını yönetip denetlemiş ve onun heykelsi nitelikteki tasarımlarını yapmıştı. Olimpos'taki Zeus heykeli antik dünyanın yedi harikasından biri olarak sınıflandırılmıştır. Tanrıça Athena'nın Akropol'deki iki heykeli de onun yapıtları arasındadır. Bunlardan biri o kadar büyüktür ki denizden bile görülebilir. Gerçekçi detaylarda gösterdiği dikkat ve kumaş kıvrımlarını oluştururken gösterdiği ustalık eserlerinin tipik özelliklerindendir. Eş zamanlı heykeltıraşlardan biri de milattan önce beş ve dördüncü yüzyılların başlarında eser veren Polykletos'tur. Daha sonra Rönesans sanatçıları onun yarattığı doğal, rahat duruşlu figürlerin izinden gitmişlerdir.
Kendine özgü en belirgin pozu kontraposto olarak bilinmektedir. Peki kontraposto nedir? Kontraposto, İtalyan Rönesans sanatçıları tarafından geriye dönük olarak adlandırılmış bir kavramdır ve ağırlığını tek ayak üzerine vererek durduğu için omuzları ve kolları kalçalarından ve bacaklarından ters yönde kıvrılan insan figürünü betimlemektedir. Rönesans dönemi boyunca sanatçılar bu duruşun insan figürü tasviri için ideal pozisyon olduğuna inanıyorlardı. Polykletos'un onu uygulayan ilk sanatçı olarak hakkını teslim ederek bu pozu serbestçe kopyaladılar. Yunanlar tarafından isimlendirilen altın oran, dikdörtgenlerle ölçülendiren ve evrensel olarak göze hoş gelen orantıların dengesidir. İlk olarak eski Mısırlılar tarafından kullanılan altın oran, yüzyıllar sonra Leonardo da Vinci tarafından dengeli orantıları bütün eserlerinde uygulayan Fidias'a atfen Fi olarak adlandırılmıştı. Partenon'un dış cepheleri altın oranla uyum içindedir ve tüm heykeller belirli oranlar ölçüsünde bölünmektedir. Örneğin Athena'nın heykelinde başının üstünden kulağa kadar olan uzunluk, alından çeneye kadar ve burun deliklerinden kulak memesine kadar olan uzunlukla karşılaştırıldığında hepsinin bu belirli oranlar ölçüsünde ayrıldığı görülür. Çömlekçilik daha önceleri güzel sanatlara dahil edilmemiş olsa da Yunanların mükemmellik arayışlarının bir parçası haline gelmişti. Vazolar pürüzsüzdü. Hassasça işleniyor ve ayrıntılı bir şekilde süsleniyordu. Klasik Yunan çömlekçiliği küçük, kavisli yüzeyler üzerine harmonik bir biçimde işlenen detaylı figür gruplarını içerir. Nasıl seramik sanatçıların eserleri ortadan kaybolan büyük ustaların geliştirdiği yenilikleri anında takip ediyorsa, çömlekçilerin de eserleri bize o zamanın resimlerinin içeriklerine dair ipuçları veriyor. Yunan sanatının özünde kusursuzlukla güçlenen gerçekçilik yatardı. Güzel olana duyduğumuz tutku bizi aşırılığa götürmez. Akla dair şeylere duyduğumuz sevgi bizi yumuşatmaz demiş Perikles. Biz de bu videoyu burada sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.